Dur bakalım neler olacak.
Ya dikkatimi dağıtıyor ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Lan ne yapıyorsun ya? Nasıl çıkacağım?
Olamaz.
Usta ne yaptı?
PJ Games'ten herkese selam kankalar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Konuşma konuşma. Ben varım ben.
Evet, kim arkadaşlar bu ses?
Beni tanıt.
Evet, bu ses kime ait biliyor musunuz arkadaşlar? Scary Teacher'ın kızı.
Evet o benim. Aferin sana.
Ben kimin oğluyum?
Bana ne, kimsen kimsin? Aa, şuraya fotoğraf makinemi çok severim. Fotoğraf çekilmeyi, video çekmeyi. Aa, bu kaykaylarımla bir görüntü yapabilirim video. Oo.
Arkadaşlar gerçekten Scary Teacher'ın kızını bulduk. Evine bakın. Oha, saray gibi. Arkadaşlar Scary Teacher kızına böyle bir ev bırakmış. Ev vermiş. Oo, gerçekten arkadaşlar bu Scary Teacher'ın gerçekten kızı ha. Ben de Wilson amcanın oğluyum. Öyle olayım bari, ne yapayım? Evet arkadaşlar, ona küçük küçük şakalar yapacağız. Bu oyun yeni çıktı arkadaşlar. Evet. Evet, Scary Teacher'ın kızıyla şöyle ufak tefek birkaç troll yapalım. Ondan sonra yeni yeni maceralar gelecek arkadaşlar. İlk defa bizim kanalımızda.
Ne yapacaksın benimle?
Şakacıklar yapacağız, seni trolleyeceğim. Hadi bakalım.
Ben sevmem şakaları. Asla sevmem. Nefret ederim, iğrenirim. İğrenç onlar. Hiç güzel değil.
Scary Teacher annen de sevmezdi ama herkese sıfır verdiği için biz onu trollüyorduk, biliyor musun?
Bana ne annemden ya? Annem sıfır verirse verir. İyi yapıyor.
Evet.
Oh oh.
Aa, sen de mi ondansın ya? Ayıp ettin şimdi ama var ya. Şimdi arkadaşlar yakıştı mı sana ya? Biz aynı yaşlardayız. Biz sen de okula.
Yakıştı mı sana ya? Ne yaşlardayız?
Dur, beni kovalayıp durma.
Nereye kayboldun?
Arkadaşlar ses.
Saklan saklan, bulacağım seni.
Annem şunu içerken ses çıktı. İçiyordum şunu, bir saniye bir saniye.
Aha!
Kulağımı çekme, kulağımı çekme. Neden yapıyorsun ya?
<laughs>
Annem tipe bak. Hıy, arkadaşlar Scary Teacher'ın tipine benziyor ha. Sesi de aynı. Senin sesin nasıl Scary Teacher'ın annenin sesiyle aynı? Nasıl olur bu?
Annem o benim. Canım annem.
İyi. İyi de senin sesin normal bir kız sesi olması lazım. Nasıl annenin sesiyle aynı ses? Nasıl yaptınız bunu? Arkadaşlar inanılmaz.
Erkek sesi mi çıkarsaydım?
Yoksa sen de büyüyünce Scary Teacher 2 mi olacaksın? Erkek sesi olmaz.
Ben birim.
Sen bir değilsin. Annem bir. Scary Teacher 1.
Onu demiyorum. Kız olarak birim. Birinci kızım.
He tamam. Zaten başka da kız yok. Kaç tane? Hiç kız yoksa.
Olmasın zaten.
Hiç kız yoksa bir tane kız varsa sen birinci olursun.
Benden başka çocuğu olmasın. Çık sen de bu evden.
Arkadaşlar şeyi bulduk. Hemen şunu arkadaşlar trolleyelim hemen. Dur hemen çıkmadan şunu trolleyelim. Aa, üst katlara çıkabiliyor muyuz? Arkadaşlar oyun daha yeni. Yeni.
İstemiyorum seni, git buradan. Annem söylemişti zaten.
Annen söylemişti de.
Sen o musun?
Ama bir saniye. Dur arkadaşlar şunu hemen etmem lazım. Evet. Şu an kaykayını şu an vidalarını gevşettik. Abi şuraya bak. Ev gerçekten çok iyi ya. Burası spor odası.
Bir tane efsane çocuk mu ne varmış, sen o musun?
Evet ben oyum. Wilson amcanın oğluyum ben de.
Iy!
Bir şey diyeceğim. Ya Wilson amca Scary Teacher'a aşıktı ya sen bir aralar, biliyor musun? O odaya bak.
Saçmalama, kardeş olmam seninle.
Hayır öyle değil. Evet.
Heh, kameramı koydum. Evet sevgili izleyicilerim, ben çok güzel paten kayarım. Bakın izleyin beni, dönüşlerimi görüyor musunuz? <laughs> Ay ay ay.
<laughs> Ya bir şaka olsun diye yaptım ya.
Sen Mı yaptın? Sen var ya, bittin.
Ya. Ama hemen hemen kızma ya. Küçük bir şakaydı. Sen de bana yaparsın geçer.
Rezil oldum.
Kime rezil oldun? Aa sen canlı yayın mı yapıyordun yoksa?
İzleyicilerime. Evet.
Kaç tane takipçim var ki arkadaşlar? Şimdi ona küçük bir fare şakası yapalım. Anam kedi ya bizim kaymağa benziyor. Aa, Scary Teacher'ın kızının böyle kaymak kedisi var.
Ne oldu? Niye kızdın öyle? Ha? Fare mi? O resim resim ya.
Aa.
Resimden kızmış ya.
Aa resim arkadaşlar. Bu güzel kedicik bizim kaymağın kankası gibi gözüküyor ya. Yoksa ikiz kardeş falan mı ya bizim kaymağın? Evet arkadaşlar o kedinin küçük bir ihtiyacı var. Ona küçük bir farecik bulalım mı? Gerçek fare bulamazsak da oyuncak fare buluruz. Ne yapalım? Aa ev daha yapılmamış mı? Aa bu ne ya? Buralar daha çıkmıyor.
Nefret ediyorum farelerden.
Bir saniye arkadaşlar. Anam Scary Teacher sesleri geliyor sanki o da evde gibi ha. Ama değil. Evet abi sesi aynı tıpatıp benzerinin aynısının tıpkısının birebiri ya. Evet bakalım kedicik nerede bu arada? Kaç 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 geliyor geliyor.
Hey! Ne işin var senin burada?
Ya bir şey diyeceğim. Ya bu kaymak kedi benim kediye çok benziyor ya bu kedi.
Bak Wilson annemin evine rahat rahat giriyor, sen giremezsin benim evime.
Sen bu evi nasıl yaptın ya? Tek başına mı yaşıyorsun burada? Saçmalama, burası senin evin.
Ben inşaatçı mıyım? Nasıl yapayım ben kendim başıma?
İyi de bu ev kocaman sana ya.
Sana ne?
Allah Allah nasıl oldu bu ev?
Daha doymazsan beni ye.
Aynı Scary Teacher gibi espri yapıyorsun ya şimdi. Ha, bunun annesi de aynı kızı da aynı ya. Hemen şuradan. Aha abi odalar süper ama baksanıza burası oyun odası. Aha koşuyor bu. Nereye koşuyorsun? Gel buraya. Oyun oynayalım gel, atari oynayalım. Lan bilardoyu kim oynayacak? Abi şuraya bak gerçekten ev müthiş ya. Hayır kaç kaç kaç. Geri girdim.
Aa, önüme geldi ya.
Ha geri girdim. Arkadaşlar üst katlara çıkamıyorsun çünkü buralar yapım aşamasında da.
Bak camdan çıkamıyorum. Bak sinirlendirme beni, geliyorum.
Evet. Arkadaşlar şu anda bu oyunu ilk oynayan biziz. Dur bir ya.
Ve yakaladım.
Bu oyunu ilk oynayan biziz dedik. Ne yapıyorsun ya? Ayıp ediyorsun ama hemen kurtulduk. Ya bana yardımcı olması gerek. Bak seni var ya meşhur edeceğim ya. Bak bizim kanal var ya o kadar çok abonesi o kadar çok kankası var ki. Seni evet bu evi de seni de meşhur edeceğim ya. Lanet.
Benim kendi kanallarım var.
Aa burada film çekiyor galiba.
Evet.
Seninki.
Kanallarım var. Film çekiyorum, video çekiyorum. Herkes bana like atıyor. Burada atacaklar mı?
Evet arkadaşlar like atın ya. Bu kızcağız sevinsin ya.
Like atıyorlar, abone oluyorlar. O zaman bana burada abone olsunlar. Hemen şimdi hemen bütün abonelere bassınlar.
Bütün abonelere basın.
Basın. Ben de göreceğim hepsini.
Bütün tuşlara basın arkadaşlar. Yanlış.
Tamam, bu kanalı ben de kullanacağım.
Bizim kanalı kullanamazsın ama olmaz. Olmaz sana bir isim. Aa arkadaşlar bu kıza bir isim koymamız lazım. Ne olsun bunun adı? Ya çok böyle Hatice, Fatma, Ayşe bunlar çok klasik olmaz. Buna değişik bir isim bulalım.
Aa, güzel olsun.
Pakize olsun mu?
Olabilir ama çok eski.
Aa, çok eski. Arkadaşlar siz bir isim bulun ya. Bu kızcağıza bir isim bulalım arkadaşlar. Evet bugünkü görevimiz bu olsun. Herkes arkadaşlar videoyu izleyen herkes evet yorumlara yazsın. Bu kızın adı ne olsun? Bu kızın oyunu yeni yakında çıkacak arkadaşlar.
Tamam, senin yorumlarını ben de okuyabilir miyim?
Bilmiyorum ki okuyabilir misin? Tamam kanalımıza sen de abone ol. Olmadıysan tabii. Aa, bu zamana kadar olmadıysa ayıp etti zaten.
Hayır, geliyorum, yakalayacağım seni şimdi.
Dur. Yakalama ama bir dur.
Ben de okuyacağım, bakayım hangi isimleri bana yakıştırmışlar.
Ben de merak ettim ya. Kim bilir ne isimler çıkacak. Arkadaşlar bol bol yorum yapın da bir sürü isim yazın. Evet. Hadi bakalım. Sen bayağı hızlı koşuyorsun ya sen.
Ama benden hızlı koşamazsın. Biz efsane proje şuradan bir dalarım ben şimdi içeri. Evet arkadaşlar farecik bulamadık ya. Bir fare bulmamız gerekiyor.
Uzun isim olmasın.
Uzun isim olmasın nasıl yani ya? 3 harfli mi isimler olsun yani? Ece mi?
Ay saçma. Ay saçmalama.
Ali, Ece. Onun gibi isimler mi istiyorsun?
3 harfli deme.
Ya öyle değil yani kısa diyorsun ya. Daha iki harfli isim.
Yok Ali Veli 49 50.
İki harfli anam geldi. İki harfli de isim olmaz ki. Evet en kısa 3 olur. Senin adını şey koyuyorum ben. Müdür müdür müdür. Nasıl? Ben.
Espri yapma. Bunu herkes biliyor. Güleriz şimdi buna. Ha ha ha.
İşte.
Emoji ha ha.
Evet arkadaşlar bence böyle bir isim koyalım da ona herkes gülsün ya. Yok gülmesin gülmesin tamam. Evet, Scary Teacher'ın şu anda kızıyla arkadaş olmaya çalışıyoruz çünkü o bari kötü olmasın.
Senin adın ne?
Benim adım mı? Efsane Pro PJ Games. Bana bir isim koymak ister misin?
Çok tuhaf ismin.
Ruknettin olsun.
O zor ya.
Abi odalara bak, odalar çok güzel ya, şuraya bakın.
Çok uzun. Kısa isim olsun.
Taceddin olsun.
Ali.
Ali mi?
Veli.
Çok kısa abi bunlar ya.
49 50.
Ay sen ilkokul bir terk misin ya?
Hadi gülün bakalım.
Bu nasıl espriler ya?
Bu annemin esprisi.
O yüzden diyorum o da ilkokul terk galiba.
Hayır annem öğretmen.
Evet biliyoruz tabi. Arkadaşlar gerçekten evin içi süper. Diğer katlarda yapıldığı zaman burada var ya ne maceralar yaşayacağız. Evet ne troller yapacağız bilmiyorum artık. Ha bu bak buralara yapılmamış, bak buralara not al. Bu odalar yapılacak. Annem enerjim bitti.
Yapsınlar.
Bilmiyorum. Ha dışarı çıktık. Abi şu fareciyi artık bulmam lazım ya hadi ya. Nerede farecik? Aa buradaymış abi bu şeyin. Evet bu kaykayların olduğu yerde. Koş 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 koş.
Bırak onu.
Olmaz bırakamam.
Pili bitti onun.
Pilim bitti. Annem şuradan kaç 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 kaç. Oo değişik yerlere geldik. Baksana buraya daha önce gelmemiştik ha.
Hiç sevmem fareleri.
Ay seni sevmeye gerek yok zaten. Kediler sever. Sen sev. Oo mutfağı şey bu.
Kedim de sevemez. Ben sevmiyorsam kedim de sevemez.
Aa olmaz. Olmaz.
Olur.
Kedinin ne yapacağına karışamazsın. Kedilerin özgür bir dünyası hayatı var. Bak ben karışıyor muyum kaymağa?
Mama vermem ona.
Olmaz. Hayvancağıza onlar bizim şeyimiz ya. En yakın dostlarımız. Olmaz öyle şeyler yapma sakın.
O benim dostum.
Tamam işte ondan diyorum işte. Onun ne yaptığına karışma o yüzden. İster fareyle oynar.
Sen karışma bana.
Tamam arkadaşlar onun suyuna gidelim şimdi. Evet şu farecik bizim. Evet kedicik nerede bu arada, enerjimiz bitip duruyor ya. Dur abi çok iyi. Enerjim bitti. Dur mola mola. Şey
Ha ne oldu, yavaşladı?
Dur dur mola. Şey, kovalamak yok, yakalamak yok.
<laughs> Yavaşladı.
Ya enerji bitti, haksızlık olur ama öyle ya.
Tamam hadi.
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 Sakın yakalama beni, sakın yakalama.
Yakalayayım mı?
Hayır yakalama beni.
<laughs> Çok komik.
Ağacın arkasındayım. Komik mi?
<laughs> Yürüyemiyor.
Komik. Heh. Senin adın aklıma bir şeyler geliyor ama ne koysak acaba ya? Hamdi olsun. Hep böyle sonu y'li olmaz. Arkadaşlar bence siz daha güzel isimler bulabilirsiniz ya.
Rüya.
Bak en sevdiğimiz ismi yorumlardaki en güzel en sevdiğin ismi koyacak mısın kendine?
Rüya gibi kısa olsun.
Rüya mı? Rüya da güzel bir isim ama bu oyuna olmaz ya.
Dünya.
Daha böyle şey olması lazım. Yaramaz bir isim. Haylaz bir isim olsun.
Abi bu fareci bu tekrar buraya koymuş ya, dur. Hadi dur. Abi nereye koyacağız bunu? Aa buraya koymuşuz demek. Aa kağıdın altına sakladık. Aa kapının orada, koş koş. Bir saniye dur. Yapma ya, gözünü seveyim yapma, dur çıkacağım şuradan ya. Artık gideceğim, daha hırsız kuzenlerin yanına gideceğim, dur.
Hırsızlar hırsızdır.
Evet. Senin de kuzenlerin mi oluyor? Senin annenin kuzenleri ise senin neyin oluyor?
Sevmem ben onları.
Neden? Senin evine değil burada evi şey yapabilirler, söyleyeyim ben sana.
Heh. Arkadaşlar bu ürünü yeni aldım, size tanıtacağım. Tamam mı? Bunu suratınıza sürüyorsunuz. Kendinizi güzel hissediyorsunuz ve güzelleşiyorsunuz. Güzelleştikten sonra niye koşuyorsun miyav?
Aa kedi koşuyor, çok güzel oldu. Dur bakalım neler olacak.
Ya dikkatimi dağıtıyor ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Lan ne yapıyorsun ya?
Aa bütün çekimi gitti. Evet güzel trolledik. Arkadaşlar hırsız kuzenlere geldik. Şimdi bakalım ne işler çeviriyorlarmış. Onları da güzel trolleyelim, sonra dönelim. Aa arkadaşlar onların evine bir sipariş gelmiş. Ne var onun içinde?
Usta bak geldi geldi. Bak şimdi.
Ne var?
Ne?
Ne var onun içinde? Aa ne güzel bir şey.
Ne bu yumurta oynuyor.
Hayır hayır dur. Onun içinde çok güzel bir şey var, dur.
Ne aç aç aç.
Aa sihirli değnek.
Aa kız kız. Oo kız kız.
Ne yapıyorsun? Ha.
Oo kız kız. Wow.
Ya enerjisini harcama. Dur.
Usta çok güzel ya.
Bak ben ne yapacağım? Bu havuzun içinde pirana dolduracağım. <laughs>
Usta saçmalama, piranalar bizi yer ya. Yer yer bitirir adamı onlar.
İyi de bizim şeyde ne işimiz var ya havuzda? O çocuğu atarız onun içine.
Ama usta ben yüzüyordum arada bir ya.
Oğlum sen yüzme bilmiyorsun ki.
Simitle.
Simit mi?
He.
Oğlum kahvaltıda sen simiti yiyordun.
Usta saçmalama ya. Simit işte.
Ya Saftirik abi ben anladım tamam ya senin derdini. Şşt.
Aa.
O piranalı havuza yüzmek ister misin orada? Balıklarla yüzmek çok güzel olur ha. Arkadaşlar şimdi onlara öyle bir tuzak kurmamız lazım ki o piranalı, o balıklı havuza bunları atmam gerekiyor ama ne yapacağım peki onu bilmiyorum şu anda.
Usta. Aa, gelmiş kendi ayaklarıyla. Mayon nerede? Mayonu giyseydin.
Oğlum şunu yakalayalım da havuza atalım bari.
Mayosunu giysin bari usta.
Ya tamam tamam maya giyeceğim tamam. Gel gel. Şşt, bücürük patron gel. Niye gelmiyor bu? Buradayım. Aa demek buradasın ha. Hadi sen bir havuza git yüz bakayım. Aa!
Usta ne oldu? Niye bağırıyorsun?
Arkadaşlar tuzağı çok güzel kurduk yani.
Usta bir şey söyleyeceğim.
He.
Ha bunun var ya sıcaklamış havuza girsin ha.
He.
Çok sıcak.
Ya bırakın. Ben havuza falan girmeyeceğim arkadaşlar. Havuza bunu... Aa buldum. Sihirli değneği buldum. Evet. Aha arkadaşlar sihirli değnek ne yapacağım? Aa mutfakta bir şey varmış, dur.
Usta.
Ee?
Ben de gireyim mi havuza?
Oğlum saçmalama, yerler seni.
Yanıyorum ama yanıyorum. Yaz gelmiş, dondurma yiyek.
Oğlum git leğene su koy içine, şey yap. Onu yap.
Ayaklarımı sokayım.
Yok içine atla.
Leğenin içine mi usta?
He he.
Kazan olsa daha iyi olur ya.
Anam arkadaşlar dur, mutfakta ne var? Anam burada tuzak varmış, dur. Aa burada tavuk mu hindi mi ne bu? Aa bu ne işe yarar acaba arkadaşlar bu? Bunun üzerine bir deneme yapsam.
Okus pokus. Ayağım canlandı bu. Kaç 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 kaç. Canlandı abi. Aa bundan korkarlar mı acaba? Aa bir de şuradaki oyuncak ayı var. Onun üzerine deneyeyim bakayım. Nerede abi oyuncak ayı? Aşağıda mı? Neredeydi? Aa burada dur. Dur bakayım bunu ne hale çeviriyor? Bunu canavar mı yapacağız acaba? Ne bu? Bakayım abi ne yapacak? Çok merak ettim ha. Anam büyüdü bu. Anam korkunç bir ayıcık oldu bu. Havuzun kenarına gitti. Hayda. Şimdi onları korkutacak bir şey yapmam lazım. Evet burada. Aa bunlar film mi izleyecek? Arkadaşlar şu şeyleri değiştirelim. Bunlar normal film izleyecek. Ben korku filmiyle değiştirdim. Bakalım ne olacak. Dur. Bunu kapağını kapatmadık ya dur. Abi kapansana. Sen de kapan. Evet. Onları var ya o havuzun içine bir şekilde sokacağım. Aa ne diyor? Aa bu sihirli değneği bir daha kullanmamak için şey. Bunu ikiye bölmem gerekiyormuş. Böleriz. Bunu aldığım yere geri koyalım da. Beni yakalamasınlar abi. Aman aman. Görev yarıda kalmadan. Ana bunlar iki tarafta da. Uzun ne yapıyorsun oğlum? Bak burada bu.
Ne yapayım usta ya? Havuza da giremiyorum zaten.
Oğlum havuzda kafayı bozdun oğlum. Boşuna oraya plan alamadık. Yabancılar girmesin diye.
Usta biz de yabancıyız.
Oğlum artık burası bizim evimiz oldu.
Bizim mi?
Değil ama işte oldu.
Ha, senin mi benim mi?
Oğlum hırkızız biz, hırkız ortağız. Hey, gel buraya gel gel gel.
Ha. Nereye geleyim usta?
Sen değil lan, bu merdivenden çıkıp duruyor birisi.
Kim?
Ne bileyim.
He tamam usta.
Evet. Arkadaşlar şu küçük şeyi ya şu çubuğu bir türlü koyamadık mı ya değneği? Bir türlü peşimi bırakmaz oldu ya. Bu ne? Gitti mi acaba? Şunu artık şu yerine yerleştirelim ya. Gitti mi acaba? Heh. Aa, ben bunu hangi odadan almıştım? Buradan mı? Geliyor geliyor lan, koş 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 koş. Öbür odada şurayı galiba. Ben buradan almıştım. Dur hemen koş koş koş. Sen peşimdeler şu anda. Evet. Oh. Tamam güzel. Anam. Kapıya en yakın olan kim acaba? Bücür patron mu? Şunu şuraya koyuyoruz. Hadi bakalım kaçma zamanı. Şimdi bakalım neler olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Bu piranalı havuza at. Acaba geri... Aa, arkadaşlar bakalım dur. Bu ayıcık da bayağı korkunçmuş ha. Ha ne?
Usta film açtım ha.
Aa bu ne biçim film? Aa bu ne biçim film lan?
Aa, anne anne.
Lan korku filmi açmışsın.
Aa, tavuk canlanmış.
Allah bu ne?
Aa büyü. Aa sihir bozulmuş sihir.
Lan ne olmuş buraya?
Anam anam. Allah gelme üstümüze ayı. Ayı üstümüze geliyor.
Ne olur ne olur yapma. Evet.
Anacım yediler bizi. Nasıl çıkacağız?
Olamaz.
Usta ne yaptın?
Evet arkadaşlar süper bir troll oldu. Hoşçakalın.